Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle Zigzag oynayacağız. Evet, yeni bir oyun arkadaşlar. Ee, go, e, bu uygulama büyük ihtimalle iOS'ta var. Google Play'de de var. Yani ben oynadım açıkçası. Bayağı, hatta bayağıdır oynuyordum. Gördüğünüz gibi o kadar çok oynadım ki bütün topları aldım. Ve bayağı bir abo. Bayağı bir para yaptım. Ve onun dışında da para yaptım tabi. Evet, gördüğünüz gibi altı yüz otuz beş kere oynadım. Ve rekorum yüz doksan bir. Bugün sizlerle bu rekoru geçmeye çalışacağız. Evet, başlayalım. Down. Ben hala inanamıyorum nasıl yüz doksan bir yaptığıma. Ben nasıl yüz doksan bir yaptım kardo? Beni sinir etmeyin. Ben bunda yani şu hani arkadaşlar demin mavi iken yeşil oldu ya, o renk değişimlerinde ben üçüncü renge geldim. Yani mavi dışında yeşil oldu diyelim. Siyah oldu, sonradan başka bir renk oldu. Tabi bu rekoru öyle yaptım, yoksa ooo. Acaba bunun rekor, dünya rekoru kaç? Çok merak ediyorum doğrusu. Bak bak yine merak ediyorum. Rekorlara bakacağım. Ya Google Play'e bağlanmak istemiyorum. İstemiyorum. Tam bakmayacağız. Allah Allah. Records. Records by Mobizen. Hı. Ya şöyle puan da, da olsa var ya. O puanlardan da bayağı bir puan gelse en az bir beş yüz yapardım. Ama işte sıkıntı öyle bir kural olmaması. Hop hop. Üçüncü renk.
Aa! Uuu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Yeni rekor. yüz doksan bir iken yüz doksan iki yaptı. Evet, bu oyunun prosu benim. Hmm, güzel. Ben artı on sekiz bakmayın. <laughs> Ne oldu lan? Bana ne oldu böyle? <gasps> Bakmayın. İptal, iptal. Sanırım. Ne kadar da proyum diyecektim tam. Çarpıldım. Arkadaşlar siz yine her zaman gibi çok şanslısınız. Bugün yine hastalandığım için okula gitmedim. Ve size video atıyorum. Artık videoları atamıyorum. Bu lanet olası TEOG yüzünden. Sürekli TEOG'a çalışacağım. Daha TEOG'a daha beş aydan fazla. beş ay mı? beş aydan fazla mı ne var? Ama nerede? Bizdekiler akıllanır mı? Yok. Ama yani benim için de önemli bir sene aslında. Ee, iyi bir puan yaparsak, iyi liseye gidersek, iyi bir adam olursak, iyi bir para kazanırsak bu kanalımızı daha da çok büyütürüz. Size daha çok video gelir. Değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Ah, ramak kalmış. Yeni rekoru geçmeme ramak kalmış yani. otuz sekiz yaptım. Rekor yüz doksan iki, çok az kalmış. O yirmi birin yanına bir de sıfır koysaydık ne kadar güzel olur. Hop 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 hop. Çok güzel viraj alırım böyle.
Fail. Arkadaşlar yeni bir seriye başlamak istiyorum. Real Racing üç serisine, ama ben bu oyunu daha önceden indirdiğim için yani tabi biraz da geliştiğim için sıfırdan da başlamak istemediğim için bu seriyi çekmeyi çekmekte pek gözüm yok açıkçası yani. O yüzden biraz sıkıntı. Evet, seksen sekiz'e yanına bir de sıfır koyaydı iyiydi. Ama benim onu yapmam için oho elli altmış fırın ekmek yemem lazım. elli altmış nedir la? Dünyayı yesem anca. Hop hop hop. Hı. Hadi hadi. Hı. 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 Güzel gidiyorum. Aa. Evet, son üç elimiz kaldı. Bir el gitti. Son iki el. Hmm. Son bir el. Eğer elliyi geçersem bir el daha oynayacağım. Eğer yetmişi geçersem iki el. yüzü geçersem üç el oynayacağım. İşte bu üç el. <laughs> Eğer yüz elliyi geçersem bunda bırakacağım. Heh, bir eli boş harcamış oldum. Geriye iki el kaldı. Geriye oyun mu kasıyor? Bana mı öyle geliyor? İşte abiniz. Şurada da o zaman erkeğin skinine sahip olan bir adam var.
Hoppa. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hmm. Ne zaman görüşelim? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.